Herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok güzel ve özel iki tane dil bağlama duası paylaşacağım. Değerli dostlarım, biliyorsunuz bugüne kadar farklı farklı ritüeller dil bağlama ile ilgili paylaştım. Bugün paylaşacağım duayı genelde çok acil olarak, diyelim ki bir işiniz var, bir yere gidiyorsunuz, bir an önce hani bir ritüel yazamıyorsunuz. Zaten çok kardeşim yazamıyor, ya Arapçası yok ya da yazmayı bilemiyor. Bu yazma işlemini bilemeyen ya da ritüel yazmasını pek fazla sevmeyen kardeşlerim için iki özel dua paylaşacağım. Yalnız bunlar yazma işlemi değil değerli dostlarım, duadır. Bir tane, kısacası ikisi de ayet-i kerimedir. Bunları sizlerle paylaşacağım. Daha doğrusu hepimizin bildiği dualar, günlük hayatımızda en çok okuduğumuz dualar, günlük virtlerimiz arasında olan dualarımızdan olduğu için bunu hemen hemen herkes yapabilir. Peki değerli dostlarım, ne yapacağız? Şimdi diyelim ki çok önemli bir işiniz var. Bu sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, dostunuz olabilir, kardeşiniz olabilir. Bunu iş yerinde ya da herhangi bir devlet dairesinde ya da bir yere giderken herhangi birinden bir e, özel talebiniz var ya da birisine bir evlilik teklifinde bulunacaksınız. Karşı tarafın sizi reddetmesini istemediğiniz bütün konular için tekrar edebilirsiniz. Ya da diyelim ki biri gerçekten size karşı inanılmayacak derecede sinirli. Yine bu eşiniz olabilir. Bunun örneklerini genişletebilirsiniz. Peki ne yapacağız? Her zaman altını çizerek söylüyorum. Ayet-i kerimeler hiçbir şekilde abdestsiz okunmaz. Ondan dolayı muhakkak ki abdestli olmanız gerekiyor. Ondan dolayı gitmeden önce değerli dostlarım, birinci duaya geçiyorum. Gitmeden önce abdestli bir şekilde otuz bir defa selamun kavlen min Rabbin Rahim ayet-i kerimesini ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla selamun kavlen min Rabbin Rahim ayet-i kerimesini söylüyorsunuz, niyetinizi getiriyorsunuz ve sağ ayakla içeri giriyorsunuz. Her zaman sağ ayak. Ee, içinizden niyetinizi muhakkak belirtmesini istiyorsunuz. Ya Rabbi, işte okuduğum ayet-i kerimenin hürmeti ve hatırı için falan falan şahsın ağzını, gözünü, dilini bağla dersiniz. Allahu Teala o ayetin hürmetini inşallah onun gözünü, dilini size karşı bağlamış olacaktır.
İkinci e, ayeti gelince değerli dostlarım, herkesin, hemen hemen hepimiz günlük hayatımızda en çok okuduğumuz diğer dualardan biri tabii ki Ayetül Kürsi. Ben inanıyorum ki çoluk, çocuk, yaşlı, genç hepimiz Ayetül Kürsi ezberi olarak biliyoruz. Eğer bilmiyorsanız da muhakkak bunu ezberleyin değerli dostlarım. Çünkü her yerde en çok okumamız gereken koruyucu bir zırhtan daha daha çok insanı koruyan e, ayetlerden biridir. Değerli dostlarım, Ayetül Kürsi'de şöyle okuyoruz. Yine abdestli bir şekilde ayet-i kerime olduğu için bir defa Ayetül Kürsi okuyorsunuz. Niyetinizi dile getiriyorsunuz. Sonra sağ ayakla içeriye giriyorsunuz. Muhakkak niyetsiz her şey temelsiz olduğundan dolayı hangi duayı okursanız okuyun, niçin ve neden okuyorsanız o niyetinizi mutlaka dile getirin. Bunlar ritüelleri bilmeyen kardeşlerim için en çok okunması gereken iki uygulamadan biri değerli dostlarım. Bunları bir not alın. Dil bağlama aklınıza geldiği andan itibaren ya selamun kavlen min Rabbin Rahim ayet kelimesini ya da Ayetül Kürsi'yi okuyun. Biri otuz bir defa, biri de bir defa okuyorsunuz. Her ikisine de söylerken sağ ayağınızı e, sağ ayakla e, içeriye giriyorsunuz değerli dostlarım. İnşallah okursunuz, yararını, faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim. Yeter ki inanarak okuyun. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.